Hangisini alalım Fidel'cim?
Sarı alalım bir tane.
Sarı.
Bir tane de turuncu.
Tamam, iki renk yeter o zaman.
Bir tane de mor alalım.
Üç renk mi yapalım?
Bilmem. Ay, yeşil de var galiba.
Simli mi var?
Yeşil yeşil.
Onları mı seçtin?
Evet, mor, sarı, yeşil, turuncu.
Tamam.
Bir de şeffaf almamız gerekiyor.
Şeffaf. Tamam, orada şey, bir de boraks alalım.
Tamam, bir tane şeffaf mı?
Tamam. Aha, boraks da alalım bakalım, soralım.
İkimiz yapacağımız için o yüzden.
Tabii tabii.
İki tane mi?
Tamam, al iki tane. Tamam, bir de boraksa bakalım. Gel bakalım. Yeter. Bunları da aldık. Tamam.
Şimdi taş köpüğü.
Tıraş köpüğü mü alalım?
Evet.
Tamam. O kumbaralardan var ya senin zaten.
Hayır, keşke bu kromiliyi alsaydık diyorum.
Ha, kromiliyi.
Burayı hiç görmemiştik çünkü.
Hı. Buraya bakmamışızdır, olabilir.
Bu da çok güzel bir şey.
Ha, örgü seti o, evet.
Evet. Ama bayağı pahalı gibi.
Büyüyünce kullanırsın Fidel'cim.
Evet, büyüyünce alalım çünkü ben daha bilmiyorum.
Evet. Gel başka şeylere bakalım o zaman. Neye ihtiyacın var?
Şuna benzer benim küçükken vardı.
Hı, evet. Ne ki o?
Puzzle'lı ayıcık.
Aa, evet.
Çok güzelmiş ama bayağı büyük olduğu için pahalıdır.
Yani.
Küçük olsaydı
Onu da başka zaman bakarız, değerlendiririz. Fiyatı yazıyor mu?
yazıyor. Arkadaşlar, yeni videolar için de abone olun. Hem yeni videolar için hem de evet, yazmıyor.
Fiyatı yazmıyor ki.
Hiçbir şey da yazmıyor.
Hmm.
Almışlar galiba.
Fiyatını da öğrenebiliriz ama.
Evet. Ucuz alabiliriz belki.
Hı hı. Ne kadar olursa alabiliriz acaba? Ne kadar ucuz?
<laughs>
<laughs> Ne? Ne o?
Elsalı ve Annalı <laughs> düştü.
Ah. Tamam.
Ama geri koyabiliriz. Ay. Elsalı ve Annalı böyle şeyi, evi.
Neymiş? Disney'in, evet. Ha, şato gibi.
Evet, çok güzel.
Hmm.
Mutfağı var, banyosu var.
Onun için para biriktirmen lazım Fidoş'um. Paranı biriktir. Kumbara almıştık zaten sana.
Evet.
O kumbaraya her gün düzenli para atarsan belki alabiliriz.
Alın. Ama arkadaşlar şu demek.
Belki. Ne demek?
Nerede? Burada 6 yaşındaki çocuklar kullanamaz. Böyle daha kötü, yani biraz daha fazla kişiler büyük olan kullanabilir.
Evet, yani şuradaki işaret 6 yaş kullanamaz demek değil. 6 yaşın ve üzerindekiler kullanabilir diyor.
Evet.
6 yaştan küçük olanlar kullanamaz diyor.
Evet. Çünkü bu daha küçük çocukların için yapabilmesi gibi bir şey değil bu çünkü.
Evet. Evet.
Mesela ben 7 yaşındayım. Bunu yapabilirim ama bayağı günler gelmesi gerekiyor.
Sen yapabilirsin. Evet. Ama şu çok güzelmiş.
Bu çok büyük. Evet, bu çok güzel.
Ben de çok beğendim bunu.
Burada ben terledim ya.
Terledin mi?
Çıkarayım mı?
Tamam, çıkar ver bana.
Efendim?
Korkutayım mı seni?
Ha, çok korktum, çok korktum, çok korktum, çok korktum, çok korktum. Ay, aman, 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 aman.
Atar mısın?
Hayır, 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 hayır.
Anne o korkuyor galiba. Arkadaşlar komiklik olsun diye yapıyor.
Hadi gel şu ürünlerimizin bir bakalım ne kadarmış fiyatları, soralım abiye ablaya.
Tamam. Kahve içer misin anne?
Kahve seti mi? Evimizde çok var ondan. Eve gidince bir yorgunluk kahvesi yaparsın bana. Hadi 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 hadi. Hadi bakalım geç buraları.
Güzel mi?
Bakma sakın bakma. Çok var bunlardan evde.
<laughs>
<laughs> Aa bak bu ev de güzelmiş.
Gideyim mi?
Aa içi de doluymuş ama içine girme bence. Eşyalar koymuşlar. Kirlenmesin.
Evet,
Ha lol.
Bir de Cry Babies'in şey var, puzzle'ı.
Ha şeymiş bu, hafıza oyunuymuş.
Aa.
Hı hı. Ne oldu? Düşüyor mu?
En pisi.
Aa şundan sende de var Fidel. Grisi.
Evet. Grisi var bende bunun.
Evet aynısı var.
Ama yüzü birazcık daha inceymiş.
Evet.
Ama buna da benziyor bu.
Tavşan.
Evet, tavşanlı bu ama.
Çok güzeller.
Bu da böyle dikişli yavrusu.
Evet annesi ve yavrusu herhalde.
O da zaten
Defter ihtiyacın var mı? Kalemin, defterin var mı?
vardı. Belki bir şeyler eksik olabilir. Zaten bakarken fark ederim.
Tamam. Aklına gelen bir şey varsa söyle alalım bugün.
Bu ne biliyor musunuz arkadaşlar? Hamur silgi. Ama gerek yok yani.
Ay defterler de çok güzel.
Ya bunlar çok...
Bak sana ikinci dönem böyle not defterleri alabiliriz Fidel.
<laughs>
Artık okuma yazma serüvenin bitip ödevlerini falan yazabilirsin. Kendine küçük notlar yazabilirsin.
Zaten bütün harfleri bitirdik.
Evet harflerimiz bitti bugün itibariyle.
Evet.
Evet.
J harfine geçtik.
J sesine geçtiniz evet.
Yani geçmiştik. Bugün bitti o da.
Bugün bitti.
Arkadaşlar şöyle ağzını açıyorsunuz.
Evet.
Ama yüksekliğini böyle yapamıyorsunuz. Alttan böyle yapıyorsunuz.
Aa, ne o ya, gırgıra benziyor.
Böyle ısırıyor. <laughs>
<laughs> Gırgır o, gırgır sanki. <laughs> Ne o, köpek balığı mı?
Bilmiyorum. Tavşan galiba.
Ha şey, su aygırı mı? Ne bu? Ha, tavşan mı?
<laughs>
Tavşanmış. Oo, ne güzel görünüyorlar. Şıkır şıkır.
Çok güzel. Şeyi tutma yeri de var herhalde değil mi onun?
Pompon mu?
Evet var. Pompon.
Bunlar çok güzel. Ne bu?
Ne o? Masa örtüsü mü?
Yok.
Runner, evet. Masaya seriyorsun herhalde.
Ha, bebekler için. Ben bebek seviyorum.
Hı hı.
Ay. Şöyle bir şey var.
O da boyama.
Evet, arkasında kumlar var.
Kum boyama. Hı hı.
Renkli.
Gelcim. Yaz söyle. <laughs> Söylediklerimi tahtaya yaz kızım. Evet. Anne. Oh, yapma yapma. <laughs>
Nasıl yapacağım?
Şaka yaptım ya. O şey sergilemek amaçlı koymuşlar zaten.
A, A, N,
Seni çok seviyorum.
S, N,
Çok, çok
O, K, V,
seviyorum. Rum. Nokta. Aferin. Ben de seni çok seviyorum.
Ne ses çıkarıyor?
Evet.
Malzemelerimizi de koyalım. Boyalarımız falan var. Bu
Evet. Boraks onlar.
boraks ve şeffaflarımız.
Tamam, sepetimizi atalım.
Bir tane de
Ama dikkatli atalım, patlamasın.
böyle bir not gibi bir şey böyle.
Evet, not kağıdı.
Evet.
Ay renklerin güzelliği ya. Çok güzeller renkleri.
Sarı.
Evet.
Sizler için slime videosu çekeceğiz. Böyle mor renk.
Evet.
Yeşil, bu çok güzel bir renk.
Yeşil. Simli gibi değil mi o Fidel biraz?
Evet, simli gibi ama simli değil.
Evet.
Böyle turuncu.
Turuncu. Çok güzel. Hadi devam, devam, devam.
Ne alalım? Taş köpüğü.
Tıraş köpüğü alalım. Hadi tıraş köpüğü almaya.
Taş köpükleri nerede?
Bakacağız, gel. Evet, tıraş köpüğü arıyoruz.
Hep burada.
Bulduk mu? <laughs> Evet.
Geldi.
Fidel şimdi toka bakacakmış. Toka bakmak istedi.
Evet, burada da pek bu çeşitleri yok.
Şöyle taraklar var. Sana tarak yeni aldık zaten.
Evet, tarık almamıza gerek yok o yüzden.
Evet. Şöyle çevirelim.
Çevriliyor.
Çevriliyor mu? Ha?
Şurada çok güzel tokalar varmış. Ama bunların hepsi birer. Hepsini tek tek.
Evet.
Yani
O evet, istediğiniz bakayım. Tabii tek tek alıyorsun. 40 liraymış tanesi. Evet.
Tanesi 40 lira.
Tanesi 40 lira, evet.
Şunları da almam gerekiyor benim bir tane.
Yıldızlı mı istiyorsun?
Evet. Pembe alacağım.
Tamam. Ama dur bakalım, onu bir soralım. Oradan çıkmıyor sanki.
Evet. Bir sola.
Dur bir bakalım onu. Ona göre. Evet, bu tokayı aldık.
Çok tatlı.
Güzel.
Tavşan galiba.
Evet. Tavşan mı? Nerede tavşan var?
Şurada. Tavşan galiba o.
Tavşanlı mı o? Ha, tamam.
Sepetimizi atalım mı?
Tamam, atalım. Ne yapıyoruz?
Kasaya.
Kasaya ödemeye.
Bunları aldık.
Evet, geç bakalım kasaya Fidoş'um.
Bu arada
Burada, burada bak burada.
tıraş köpüğümüzü değiştirdik bu arada.
Evet, tıraş köpüğünü değiştirdik. Evet.
Allah.
Tamam. Ödemeyi sen yapıyorsun Fidel. <laughs>
Şöyle bir açayım. Bu da ne?
Açık zaten değil mi? Hı.
Şeffaf şeyler. Yeşil, mor, sarı, turuncu, tıraş köpüğü.
Evet. Not defterimiz kaldı. Kağıdımız tamam. Teşekkür ediyoruz değil mi? Teşekkürler.